Evvelce İstanbul ahalisinin başlıca eğlenceleri hayal, orta oyunu, meddah, cambaz, hokkabaz, köçek, ince saz takımlarıydı. Bunların pazar yerleri İstanbul'da Kadıköy'ünde olduğundan ihtiyacı olanlar oraya müracaat ederlerdi. bin sekiz yüz altmış bir tarihinde adı geçen han yandığı için Baltacı Hanı bunlar için pazar yeri yapıldı. Kadınlar Cemiyeti'nde çengiler icra-i sanat ederlerdi. Zevk erbabının bir de meyhane alemleri vardı. Sonraları Garp medeniyetine uyulmak istenildiği için alafranga eğlencelere heves olunmaya başladı. Galata ve Beyoğlu alemlerine rağbet çoğaldı. Bu saydığım eğlencelerin geçmişini, mahiyetlerini, ahlak bakımından iyi ve kötü taraflarını, Galata ve Beyoğlu eğlencelerini ve bunlara halkımızın düşkünlüklerini kısım kısım arz ve beyan etmek istedim. Zaman geçtikçe asıl maksadından çıkmış olduğu için bugün o şaşalı tiyatrolara düşkün olanların nefretle reddetmekte oldukları hayal oyunu, vaktiyle gerçek bir temsil gibi ulvi bir maksada dayanarak icat olunmuştur. Şamdanizade tarihinin birinci cildinin iki yüz altmış birinci sayfasında şunlar yazılıdır. Şeyh Ayni Abdullah Küşteri Hazretleri, irşah edeceği zevata gece perde kurup arkasına mum yakıp hayi huy ettirdikten sonra mumu söndürdükte karanlıkta bu suretler kaybolacak, bu dünyada her ne kadar rahat, alışveriş, harp, kıtal, zevk-ü sefa, elem ve gam ve ibadet ve can çekişme zuhur ettikte bu gibi zıllü hayale benzer deyu temsil etmişti. Sonra zullü hayal oyununu bulup düğün ve helva geceleri vakit geçirmek için vesile yaptılar. Lakin basiret ehli yine basiret gözüyle nazar kıldıkta şeyhin kerametiyle irşad olur. Bursa Mebusu Tahir Beyefendi tarafından yazılan bir makale ile Maarif Meclisi eski azasından Ziya Beyefendi'nin bana gönderdiği cevabi yazısı bu hayal oyunu hakkında etraflı bilgileri taşımaktadır. Bunun suretini ve hayal oyuncularının meşhurlarından tahkik edebildiklerimin isimleriyle sanatlarını ve maharet derecelerini aşağıya yazdım. Yüksek tabaka arasında hayal, halk ve çocuklar arasında Karagöz denilir. Terbiye ve edep dahilinde oynatılır. Hele oyuncu olan kimse nüktedan bulunursa çoğu zaman ibret alıcı ve uyarıcı olur. Hatta ibret gözüyle bakılırsa hayalin oynatılmasına cevaz bulunduğu hakkında din adamlarının fetvası bile vardır. Kibarlar arasındaki şöhreti dolayısıyla bu oyun vahdet noktayı nazarından icat edilmiştir. İcat eden de Bursa'da Hükümet Caddesi'nde medfun Şeyh Kuşteri namında bilgin bir zat imiş. Rivayete göre Yıldırım Bayezid devrinde Hacı İvaz, Hacı Evhat, halk dilinde Hacivat ve Karagöz namlarında iki nüktecinin şakaları Şeyh Kuşteri tarafından hayalde gösterilerek meydana gelmiştir. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin birinci cildinin altı yüz elli dördüncü sayfasından itibaren Karagöz oyununa dair bir nevi hurafeyi andırır nakillere göre Hacivat'ın Alaaddin Selçuki zamanında Mekke ile Bursa arasına gidip gelen Bursalı biri olduğu, Arap eşkıyası tarafından katlolunduğu, Bedri Han'inde gömüldüğü ve Karagöz'ün de kırk kiliseli yani Kırklarelili olup İmparator Konstantin'in postacısı olduğu ve bunların konuşmaları hayal perdesinde gösterilerek Beyazıt'ın huzurunda icra-i sanat eyledikleri anlatılır. Fakat İmam Şurani, Şeyh Ekber'in Fütuhat-ı Mekkiyesi'nin üç yüz on yedinci bölümünden naklen halkın hicabı arkasında olarak Cenab-ı Hakk'ın hakikaten faili muhtar olduğunu bilmek isteyen hayal-i settare ile suretlerine nazar etsin diyerek başladıkları bapta hayal oyununa düşkünlükleri ve vukuf ehlinin bu oyundan ince manalar çıkarttıklarını mufassal olarak beyan eylediklerine ve şeyhin vefatı ise herhalde Şeyh Kuşteri'den evvel yani altı yüz otuz sekiz miladi bin iki yüz kırk tarihi olduğuna nazaran bu oyunun Muhittin Arabi'nin vatanı olan Endülüs kıtasındaki Araplar arasında dahi Settare adıyla meşhur olduğu anlaşılır. Bir nüshası Ragıp Paşa Kütüphanesi'nde mevcut olan Arapça Tayfül Hayal adındaki eser de bu hususta yararlıdır. Her ne hal ise bu oyun hakkında birçok manzume yazılmıştır. Karagöz'ün mezarı Mevlid yazarı meşhur Süleyman Dede merhumun yakınında ve Çekirge'ye giden yolun sağ cihetinde görülmektedir. Mezar taşının üzerinde şu manzume vardır. Nakş-ı su'nun remzeder hüsnünde rü'yet perdesi, hace-i hükmü ezeldendir hakikat perdesi. Siret-i surette mümkündür temaşa eylemek, hail olmaz ehli irfana basiret perdesi. Her neye iman ile baksan olur iş aşikar, kılmış istila cihanı hab-ı gaflet perdesi. Bu hayal alemi gözden geçirmektir hüner. Nice kara gözleri mahvetti suret perdesi.
Şem-i aşkla yandırıp tasviri cisminden geçen, ademi Ahmedi şad etmekte azimet perdesi. Hangi zille iltica etsen fena bulmaz acep, oynatan üstadı gör, kurmuş muhabbet perdesi. Dergâh-i Ali abada müstakim ol kemteri, gösterir vahdet eyleyen kalktıkta kesret perdesi. Şeyh Kuşteri'nin önüne Gülşen adındaki eseri de delildir. O eserden aşağıdaki beyt nakledilmiştir. Ademsin ol ademde sen de sakin, bulunmaz vacibe malum ve mümkün. Aşağıdaki manzumede hayal oyunu hakkında söylenmiş ibretli bir eserdir. Bu perde çeşmi ehli zahire bir nakş-ı surettir. Rumuz erbabına amma ki temsili hakikattir. Cihana benzetip Şeyh Kuşteri bu perdeyi kurmuş. Müşabih eylemiş ecnasa tasviri ne dikkattir. Hevadar safaya neşve bahşeyler bunun seyri. Hakikat bin olan erbabı tab'a aynı ibrettir. Ne var bilmez verayı perdede kimsedir tahkik, lisanı hal ile hali cihanı bir hikayettir. Eğer dikkat olursa Karagöz'le Hacı İvaz'ın maliki fehmeden ehli kemale başka halettir. Nice mana olur melhus tahtında seyret, nikatın anlasun ehli deyu, arzı nezakettir. Sönünce şem, eşhas surete nabut olur birden, cihanın bir beka olduğuna işte işarettir. Diğeri, şem'ayı şari yanınca cilvezardır perdemiz, pertevi feyzi safalar ruşenadır perdemiz. Her dakika calibi hayret menazır arz eder, bir temaşahane-i ibret nümadır perdemiz. Diğeri, şem'amızda pertevi feyzi hakikat aşikar, hayresaz dide-i ehli dehadır perdemiz. Dideler, ruşen gönüller zevkyap olsun bu şeb, inşirah efsayı bezme aşinadır perdemiz. Gelse ol çeşmi siyahım handeler peyda olur, cilvegahı şahidi zevk-ü sefadır perdemiz. Bu bahis hakkında Mülga Meclisi Kebir-i Maarif azasından Muallim Ziya Beyefendi'nin bana cevaben gönderdiği tezkerenin suretini aşağıya derc eyledim. Meşhur Karagöz oyununun icadı Bursa'da belediye bahçesi karşısında gömülü olan Şeyh Küşteri'ye isnat edildiği, ve muharrirlerimizden, müelliflerimizden birçok ünlü zatın da buna inandıkları beyanı alisiyle bu hususta başkaca bilgi ve mütalam varsa bildirilmesi emel pirayı tazim olan tezkire-i devletlerinde emir buyurulmuştur. Ben deniz yüksek emirlerine uymayı bir şeref telakki eylediğim için cevabımı takdime cesaret ettim. Sultanül Evliya, Mürebbiyül Arifin, Fahrül Muhakkikin, Hatmi Velayeti Muhammediye, Muhiyyül Milleti Veddin Ebu Abdullah Muhammed bin Ali İbnil Arabi Ettai'ül Hatemi El-Endüsi radıyallahu anhu ve arda Hazretlerinin Fütuhat-ı Mekkiye ismindeki yüksek eserlerini dikkatle mütalaa etmiştim. Bu kitap Hakaik-i Nisab'ın üç yüz on yedinci babı ki on yedinci fıkrasının sorularınıza tam cevap teşkil edeceğini hatırladığımdan o fıkrayı aynen tercüme ederek aşağıya alıyor ve tercümenin sonunda da bahsimize ait bir iki düşünce arz ediyorum. Bu suretle hakikatin meydana çıkmasına hizmet etmişsem kendimi bahtiyar addeder ve her halde bekayı muhassini enzarı devletlerine arzı iftikar eylerim. Hazreti Şeyh buyuruyorlar ki, bizim bu meselede ima ettiğimiz şeyin hakikatini bilmek murad eden hayal perdesine, oradaki suretlere ve o suretlerden söyleyene baksın ki, küçük çocuklar bu perdenin mahiyetinden ve onun arkasında durup eşhası oynatan ve şahısların dilinden söyleyen zattan habersizdir, onu görmezler. Dünyada da hakikat bunun aynıdır. İnsanların çoğu farz ettiğimiz küçük çocuklar gibidir. Bunun sebebi açıktır. Görülür ki küçük çocuklar hayal meclisinde sevinirler, sevinçlerinden güler, oynarlar. Gaflet erbabı ise hayal meclisini sırf vakit geçirecek adi bir eğlence sayarlar. Alimler ise bundan ibret alırlar. Onlar bilirler ki hayal perdesi ancak bir misaldir. Bunun için önce hayal perdesinde Vassaf denilen zat gözükür, söz söylemeye başlar. İlahi azameti dile getirir. Kendisinden sonra hayal perdesine birbiri ardınca her sınıftan gelen suretler ile mükaleme ve muhavere eder. Seyredenler bildirir ki Hak Teâlâ bu perdeyi kullarına bundan ibret alsınlar diye nasip eylemişlerdir. Bununla beraber hayal perdesinde gizli hakikatleri gaflet erbabı gülünç bir eğlence sayar. İşte bundan sonra Vassaf perdeden kaybolur. Vassaf dediğimiz zat bizce Adem aleyhisselamdır. Fütuhat-ı Mekkiye'nin tercüme eylediğimiz şu bahsini okuyan Orhan Gazi zamanı ricalinden olan Şeyh Küşteri'nin Karagöz oyununun mucidi olamayacağını teslimde tereddüt etmezler. Zira Şeyhül Ekber Efendimiz Kitab-ı Fütuhat'ı beş yüz doksan dokuz miladi bin iki yüz iki tarihinde Mekke-i Mükerreme'de bulundukları sırada telif buyurmuşlardır. Bu sabittir. Tabiatıyla bahsettikleri hayalinde ondan evvel mevdut olması zaruridir. Müellifin Şam'da oturdukları sırada, yani altı yüz miladi bin iki yüz üç tarihlerinden sonra bir kere daha Fütuhat nüshasını yazmış bulunmalarının esas meseleye hiçbir tesiri olamaz. Şeyh Küşteri ise yedi yüz altmış bir yılında vefat etmiş olan Orhan Gazi asrında yaşamış bir zattır. Kendisinin o tarihten bir buçuk asır evvel mevcudiyeti bilinen bir oyunun icat hakkına sahip olmasına nasıl ihtimal verilebilir? Kaldı ki Fütuhat'ın satırlarında biraz dikkat edilirse, bu oyunun Fütuhat'ın telif tarihinden de çok zaman evvel Arap diyarında mevcut ve meşhur olduğu anlaşılır. Buna binaen denilebilir ki Osmanlı medeniyetinin zuhur ve intişarı üzerine Bursa'ya gelmiş olan Şeyh Küşteri, evvelce Arap diyarında görüp bellediği oyunu Osmanlı medeniyetini teşkil eden heyetin kabiliyetini görerek o sırada Arapçadan Türkçe'ye nakil ve tercüme etmiştir. İşte Şeyh Küşteri olsa olsa Osmanlılık dünyasında bunun ilk önce nakli ve neşri hak ve şerefini muhafaza edebilir. Esasında icadına sahip olamaz. Bu acizleri Arap medeniyetine ait tefsilatı maalesef görüp mütalaa etmeye muvaffak olamadım. Ümit ederim ki göremediğimiz eserlerde bu oyunu icat edene ve icat tarihine ait tafsilat da vardır. Lakin şurası gayrı kabili inkardır ki Osmanlı müelliflerinden Şeyh Küşteri'nin mucitliğine inananlar kütüphanelerimizde ve memleketimizde nüshası pek çok olan fütuhatı da okumaya muvaffak olamamışlardır. Yukarıdaki tafsilattan anlaşıldığına göre hayal oyunu çok zaman evvel mevcut olup fakat Orhan Gazi asrı ricalinden Şeyh Küşteri Osmanlıların kabiliyetlerine göre değiştirmiş, düzenlemiş, Yıldırım Beyazıt zamanında da intişara başlamıştır. Tarihler Beyazıt'ın birçok nedimleri olduğunu yazarlar. Bunlardan Kör Hasan adında bir zat bu sanatı çok iyi bilirmiş ve padişahın huzurunda oynatırmış. Kör Hasan'ın torunlarından Mehmet Çelebi de hayal oynatmakta pek ünlü imiş. Haftada birkaç gece dördüncü Murat'ın huzurunda Karagöz oynatırmış. Yedi yaşında tahta çıkan Avcı Mehmet hayal oyununu sevdiğinden Bekçi Mehmet adında bir hayal oyuncusu padişahın mizacına göre bazı değişiklikler yaparak onu eğlendirirmiş. Bu Bekçi Mehmet bin altı yüz elli dokuz tarihinde vefat etmiştir. Sonraları Şerbetçi Emin adında biri şöhret yapmış. Üçüncü Selim zamanında yetişen Kasımpaşalı Hafız Bey, ve ikinci. Mahmud'un nedimlerinden Said Efendi benzeri az bulunur hayal oyuncuları imiş. Bu Hafız Bey'i Beylerbeyi yalılarından birinde yapılacak sünnet düğününe peylemişler. O cemiyette bir unutkanlığın hatasını hemen düzeltip maharetini yine ispat etmiş. Böyle olduğu halde üçüncü Selim huzurunda Karagöz oynatırken yaptığı bir gaf yüzünden oyunu hemen tatil etmiş ve sanatı da bırakmıştır. Hayalcilik çok uyanık bulunmayı gerektiren ince bir sanattır. Buna ait iki hikaye yazmayı uygun gördüm. Hafız Bey'in cemiyetteki başarısının hikayesi. Hafız'ın semti Kasımpaşa olduğu için eskiden beri usul olduğu üzere yardakçıları takımları alıp cemiyete giderler, kendisi de doğruca levazımı hazır bulurmuş. O gün için adamlarına tembih etmek hatırından çıkmış. Kendisi cuma akşamı yalnız olarak Beylerbeyi'ne gitmiş. Yardakçılarını orada göremeyince aklı başından gitmiş. Ne çare ki o tarihte şirket vapurları da yok. İskele kayığı ile Kasımpaşa'ya kadar gidip dönünceye kadar sabah olacak. Bir çare düşünmüş. Cemiyetin daire müdürünü bulup işi gizlice anlatmış. Kendisine yalnız perde kurmak için bir yatak çarşafı ve aktarlarda satılan Karagöz'le Hacivat istemiş. İstekleri yerine getirilmiş. Vaktaki oyun başlamış, Hacivat'la Karagöz meydana gelmişler, muhavereye tutuşmuşlar. Gülmeler de yükselmiş. Muhavere kızıştıkça da kahkahalar ayyuka çıkmış. Hazır bulunanlar gülmekten çatlamak derecesine gelmiş. Hiç kimse vaktin nasıl geçtiğinin farkına varamamış. Neticede bir münasebetine getirip Hacivat'ın Karagöz'e hitaben, "Artık Karagöz, senin ettiğin kusurlar için lazım gelen cezayı inşallah diğer bir cemiyette tertip ederim. Bu akşam bu kadarla iktifa edelim" demesi üzerine ev sahibi derhal hafıza hücum ile, "Ne demek efendim, seninle sabaha kadar üç oyun üzerine pazarlık etmiştik. Daha henüz birine bile başlamaksızın oyuna son vermek istiyorsun. Mukavelemizi tamamen yerine getirmeye mecbursun" diye vaki olan ısrarına karşı hafız, "Evet efendim, mukavelemiz öyleydi. Fakat hayal geceye mahsus bir eğlencedir. Gündüz kabil ise mukaveleyi icraya hazırım" diyerek pencerenin perdesini kaldırınca herkes sabah olduğunu görmüş. İşte yalnız muhavere ile sabaha kadar vakit geçirtmeye kolayca muvaffak olunamayacağı düşünülürse, hayali hafızın sanatındaki kudreti anlaşılır.
Hafız Bey bir gece üçüncü Selim'in huzurunda hayal oynatır. Oyun Karagöz'ün ağalığıdır. Kethudası Hacivat bir takım köleler ve cariyeler satın alarak Karagöz Ağa'nın konağına getirir. Ağa, Selim adındaki kölelerden birine yüksek sesle seslenir. Selim! Üçüncü Selim latife olsun diye hemen cevap verir. Buyurun. Bunun üzerine Hacivat Karagöz'ün karşısına gelip "Ey Karagöz! Huzur-i şahanede bir sürçülisan ettin ki hiçbir zaman affı kabil değildir. Şevket Meab Efendimiz sana hacca ruhsat buyurdular. Artık tövbekar olup hacca gideceksin" der ve derhal perdenin arkasındaki mumu püf diye söndürür. Üçüncü Selim telaş edip "Hafız, vallahi gücenmedim. Muradım bir latifeydi. Kesme oyuna devam eyle" derse de Hafız, "Cenab-ı Hak ömrü şevketinizi arttırsın. Efendimiz kusurumu af buyurdunuz. Lakin sanat itibarıyla bu hata benden çıkmamalıydı. Madem ki çıktı, artık benim asla meziyetim kalmadı" cevabını verir ve tövbe edip hacca gider. Hayali Said Efendi'ye gelince bu zat pek değerli bir hayali imiş. Önceleri üçüncü Selim fasıl takımında neyzen ve girifzen, aynı zamanda da zarif ve nüktedanmış. Bu yüzden meşhur Veli Efendizade Emin, Devlet Müşaviri Halet Efendi, Hoca Numan, Hatif, Yenikapı Mevlevi Şeyhi Abdülbaki Efendiler ve Keçecizade İzzet Molla Efendi gibi nice zarif zatın meclislerinde bulunmuş ve sohbetlerinden yararlanarak ikinci. Mahmud'a müsahip olmuştur. Bazı olaylardan dolayı padişahın gazabına uğrayan birçok adamın kurtarılmasında tesiri olduğunu rivayet ederler. Yine muhasiplerden Abdi Bey merhumla padişahın huzurunda geçen konuşmaları ve birçok menkıbeleri halkın dilinde hala dolaşır. Said Efendi, Serasker Müsteşarı Esbak Ahmet Bey merhumun pederleridir. Sultan Mahmud'un ölümünden sonra emekliye ayrılmış, Bahariye'deki sahil hanesinde oturmuş ve bin sekiz yüz elli beş yılında vefat etmiştir. Bahariye Caddesi'nde İplikhane Kışlası büyük kapısının karşısında gömülüdür. Abdi Bey merhum da üçüncü Selim fasıl takımı çavuşlarından olup Küpeli Çavuş lakabını taşırmış. Bu zat bin sekiz yüz otuz beş tarihinde Ramazan'ın birinci günü vefat etmiş. Hazreti Halid Türbesi'nin Şah Sultan İmareti karşısındaki kabrine gömülmüştür.